Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino öğreniyorum serimize Arduino içerisindeki for döngüsüyle devam ediyoruz. For döngüsü Arduino içerisinde birçok satırda yapabileceğimiz işlemleri sadece birkaç satırda yapmamızı sağlayan, belli bir koşul altında çalışabilen pratik bir koddur. For döngüsü sayesinde Arduino'da birçok işlemi hızlı ve pratik bir şekilde yapabiliyoruz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arduino içerisinde kullanabileceğimiz for döngüsünün kullanımını öğrenelim. Bugünkü dersimizde kullanacağımız donanımlar: bir adet Arduino Uno R üç, bir adet breadboard, altı tane üç yüz otuz ohmluk direnç, altı tane kırmızı led ve bağlantı jumper kabloları. Bu donanımlar hazırsa şimdi videomuza geçebiliriz. Arduino içerisinde for döngüsü adını verdiğimiz kod satırı bizim belirlemiş olduğumuz şartlarda belli ve sıralı işlemleri düzenli bir şekilde yapan bir kod satırıdır. Bizim Arduino içerisindeki birçok satırda yapabileceğimiz kodları sırasıyla bizim yerimize pratik bir şekilde yapabilmektedir. Şimdi hazırsanız bilgisayarımıza geçelim. Arduino içerisinde kullanabileceğimiz for döngüsünün kullanım mantığını kavrayalım. Arduino içerisindeki for döngüsünün çalışma mantığı, iki tane parantez açıyoruz. For yazdıktan sonra iki tane parantez açıyoruz. Bu parantezin içerisinde üç tane verinin olması gerekiyor. İlk baştaki verimiz bir değişkenin tanımlanması ve bu değişkenin bir değerinin olması gerekiyor. Yani for döngüsünün çalışabilmesi için bizim bir değişkenimiz ve bu değişkenin içerisinde bir verinin olması gerekiyor. İkinci verimiz için ise bir koşulun, bir şartın, bir sınırın belirlenmesi gerekiyor. Yani for döngüsünün çalışabilmesi için aslında gerekli olan en temel koşul, en temel şart, en temel sınır ortada bulunan, ikinci sırada bulunan veri. For döngüsünün başlayabilmesi için, for döngüsünün çalışabilmesi için olmazsa olmaz şartlardan bir tanesi ikinci sıradaki veri tipinin bulunması gerekiyor. Biz buraya büyüktür, küçüktür, yani bizim başlangıçta tanımladığımız değişkenin değerinin büyük ya da küçük olmasına göre for döngüsünün içerisine girilsin ya da girilmesin, for döngüsü çalışsın ya da çalışmasın dediğimiz koşulun bulunduğu ikinci verinin olduğu satır. Üçüncü koşul ise for döngüsünden çıkılabilmesi için gerekli olan artırım ya da azaltımın ya da o şartı bozabilecek başka bir koşulun bulunması gerekiyor. Şimdi başlangıçta değişkenimize bir değer atadık. Sonra for döngüsüne girilebilmesi için bu değişkene atadığımız rakamla koşulu kıyaslayarak for döngüsünün içerisine girilsin ya da girilmesin dedik. Daha sonra for'un içerisinden çıkabilmemiz için de bu şartın bozulabilmesi için gerekli değeri girmemiz gerekiyor. Şimdi void setup'ın içerisinde for döngüsünün kullanımını hızlı bir şekilde test edelim. Şimdi void setup'ın içerisinde for döngüsünü başlatıyorum. Parantezimi açıyorum. Birinci koşul bir değişken tanımlaması yapacaktık. O yüzden integer ile tanımlamamı yapıyorum. K diye bir değişken tanımlıyorum ve değerinin sıfır olduğunu söylüyorum.
Artık değişkenimi tanımladım ve değişkenime değer atadım. K değeri sıfırdır dedik. Şimdi for döngüsünün içerisine girebilmesi için bizim burada bir koşul belirtmemiz gerekiyor. K küçük on ise dedik, artık for döngüsünün içerisine girilebilecek. Çünkü K'nın değeri sıfır, yani ondan küçük. Ve bu şartı bozabileceğimiz, bu şartın bozulabilmesi için bizim yeni bir şart belirtmemiz gerekiyor. Buna da K artı artı diyerek parantezi kapatıyorum. Artık for döngüsünün içerisine girilebilmesinin şartını belirledik. Ve hemen for döngüsünün içerisine girilmişse ne olacaksa buraya süslü parantez açıp süslü parantez kapatıyoruz. Artık biz burada for döngüsünün içerisine girilmişse iki süslü parantezin içerisinde işlemler yaptırabiliriz. Ben şimdi seri haberleşmemi başlatıyorum. For döngüsünün içerisine girildiği zaman K'nın değerini yazdıralım. Kodlarımı derliyorum. Evet, fazladan bir tane süslü parantez varmış burada. Hemen uyarı verdi zaten. Bir önceki çalışmamdan unuttuğum bir süslü parantez olsa gerek. Fazladan süslü parantez olduğu zaman Arduino hemen kızıyor bize. Boşta da olsa fazladan kullandığımız noktalama işaretleri, parantezler kodun derlenmesine mani oluyor, yüklenmesine mani oluyor. Şu anda kodumu yüklüyorum. Kodumu yükledim, seri ekranımı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi sıfırdan dokuza kadar saydı ve daha sonra durdu. Bildiğiniz gibi void setup'ın içerisinde kodlar bir defa çalıştırılırdı. Ben void setup'ı çalıştırdığım zaman hemen geldi baktı. For diye bir döngü var ve integer ile k değeri atanmış. K ondan küçükse for'un içerisine gireceksin. Daha sonra bir bir artıracaksın dedi ve her defasında artırarak bunu devam edeceksin dedi. Ne zaman ona ulaştın ondan sonra for'un içinden çıkacaksın dedi ve zaten gördüğünüz gibi de burada şu anda bu işlemi yaptı ve bir defa tekrarladı. Ben aynı kodları void setup'ın içerisine değil de void loop'un içerisine yapıştırarak tekrar yüklemek istiyorum. Şimdi bakalım nasıl bir döngü elde edeceğiz. Bildiğiniz gibi void loop'un kendisi de bir döngüydü. For'u da bir döngü olarak söyledik ama for sonsuz kere değil. Bizim belirttiğimiz şart bozulana kadar, bizim belirttiğimiz şart değişene kadar devam eden bir sistemdi. Şu an sayılar çok hızlı aktı. Biraz daha bunu yavaş görelim. Şuraya bir delay uygulamak istiyorum burada. Rakamlar çok hızlı akmasın. Sıfırdan ona kadar sayan bir sayaç yapmış olduk. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. dokuza kadar saydı, tekrar sıfıra döndü. Peki burada olan olay ne? Buranın çalışma mantığı ne? Şimdi bu for'un olayı ne? Sistemi ne? Şimdi bunu kavrayalım. Biz dedik ki for döngüsünün içerisine girer. For döngüsünün içerisindeki şart bozulana kadar burayı çalıştırır. Nereyi çalıştırır? Şu benim sarı alana aldığım kısmın içerisindeki satırları çalıştırır. Bunların dışına çıkmaz. For'un içerisine girer. Şart bozulana kadar sadece burayı sorgular. Acaba gerçekten burayı mı sorguluyor? Biz buraya hemen serial For'dan çıkıldı diyelim. Bakalım bu for'dan çıkıldı kısmını görüyor mu, görmüyor mu ya da ne zaman görüyor, buna bir bakalım. Gerçekten bu satırı hiç okuyor mu? Yoksa direkt void loop'un içerisine girdiği zaman dokuz onuncu satıra gelip for'un içerisine bir girip sürekli orayı mı okuyor? Hemen bunun testini bir yapmış olalım. Seri ekranımı başlattım. Sıfırdan başladık. Gördüğünüz gibi şu anda for'dan çıkıldı demedi. For'dan çıkıldı dedi. Ne zaman for'dan çıkıldı dedi? Ta ki dokuza kadar, yani şart bozulana kadar. Gördüğünüz gibi sistem olarak for'un içerisine girdiğiniz zaman şart bozulana kadar sürekli burayı tekrarlıyor. Yani şu delay'dan sonraki satırın içerisinden çıkmıyor. Geliyor burayı sürekli sürekli burayı tekrar ediyor. Hafızasında bir taraftan da yokluyor. As, halbuki biz artırım yapmaya devam ediyoruz. Acaba şart bozuldu mu, bozuldu mu, bozulana kadar devam ediyor. Şart ne zaman bozuldu? Dışarıya çıkıyor bakın. For'dan çıkıldı diyor. Void loop'un en başına geliyor. Tekrar for'a geliyor. Integer k ile yeniden k'ya değer atıyor. Yani sıfırlanmış oluyor. Tekrar aynı işlem sonsuz kere devam ediyor. Eğer ki biz burada şu şartı bozmamış olsaydık, k'yı hiç artırmamış olsaydık ve Arduino'muza bir kodu bu şekilde yüklemiş olsaydık for'un içerisinden hiçbir zaman çıkabilecek miydik? Çıkmış olabilecek miydik? Çıkma şansımız var mıydı? Bunu da hemen seri ekranda bir bakalım. K'nın artırılma şartını kaldırdık. K hiçbir zaman artmıyor. Hep sıfır. For'un içerisine girdi. sıfır. Gördüğünüz gibi artmıyor. Peki bu ne zamana kadar sıfır? Bunun içerisinden çıkma şansımız var mı? Hayır. Çünkü biz K'nın sıfır olan değerinin şartını bozmuyoruz. Koşulu bozmuyoruz. Dolayısıyla hiçbir zaman for'un içerisinden çıkamayız. Şu anda biz aslında Arduino'muzu kilitlemiş olduk. For'un içerisine hapsetmiş olduk. Peki bu şartı biz yukarıda değil, burada değil de bu kod satırlarının içerisinde bozsaydık, yani şuralarda bir yerde bozsaydık olur muydu? Yani artırım işlemini buralarda yapmış olsaydık olur muydu? Şimdi buna bakalım. Tekrar seri ekranımı başlattım. Gördüğünüz gibi sayaç çalışıyor. Yani serial print ln, yani on üçüncü satırdaki kodun olduğu kısma geldiği zaman orada artık artırım yapabiliyor. Gördüğünüz gibi for'dan çıkıyor ve yine for'un içerisinde tekrar loop'un içerisinde olduğumuz için döngü tekrar tekrar devam etmiş oluyor. For'un çalışma mantığı sıralı işleri, belli işleri, peş peşe olan işleri sırasıyla yaptırması. Yani bu bir sayaç olabilir, bir kod bloğu olabilir, bir e, tanımlayacağımız aynı işlerden oluşan ve birden fazla tekrar etmesini istediğimiz sırada ve yönde olabilecek işleri yaptırabileceğimiz bir koddur. Şimdi bunun mantığını birazcık daha kavrayabileceğimiz başka bir örnekle devam edelim. Şimdi birçok örnekte de olduğu gibi kara şimşek devremiz vardı. Bizim daha önceki videolarımızda kara şimşekten bahsetmiştik. Demiştik ki beş altı tane ledimiz vardı. Bu ledleri pin mode ile çıkış olarak tanımlıyorduk ve daha sonra void loop'un içerisine gelerek sırasıyla bunları yakıyorduk.
İşte bunu for'la yaptığımız zaman onlarca satırda yapacağımız işlemi çok az bir satırla, çok az, çok az bir kodla yapabiliyoruz. Biz normal şartlarda bir kara şimşek devresi yapacak olsaydık bizim burada pin mode şeklinde bütün pinlerimizi tanımlamamız gerekiyordu. Pin mode iki numaralı pin output. Şimdi benim altı tane ledim vardı. Bunların sırasıyla pin mode olarak bu dijital pinlerimi output olarak tanımlamam gerekiyor. Eğer ki for kullanırsak bunların hiçbirisine gerek yok. Hemen ben bu satırları, pin mode satırlarını yorum satırına dönüştürmek istiyorum. Peki for'la biz bu işi nasıl yapabiliriz? Şimdi for diyoruz. Integer i diyorum. Eşittir iki diyorum. İ değerini ikiden başlattım. Nokta virgülü koyuyorum. Benim kaç tane ledim varmış? Kaç tane çıkışım varmış? altı tane. I küçük yedi diyorum. Çünkü şartın sağlanması için hatırlıyorsanız bir önceki örneğimizde ona kadar yazdığımız halde dokuzda bitiriyordu. Sonra i artı artı diyorum. Şimdi ben böyle bir koşul belirttim ve süslü parantezimi açıp kapatıyorum. Şimdi geldik buraya. Şunu yapabilirim artık ben. Pin mode i output. Peki burada ne yapmış olduk? Dedik ki bizim i diye bir değerimiz var. Bunun değeri iki. Lakin bunu ben for içerisinde kullandım. yediye kadar burada sekiz dememiz gerekiyordu. sekiz numaralı pinimizi de evet buraya atlamışız. sekiz numaralı pine kadar devam edecek. Çünkü yedi numaralı pinimiz de dahil. Her birisini sırayla output olarak ata. Derleyelim bakalım bu sistem çalışacak mı? Sistem bunu kabul edecek mi? Gördüğünüz gibi Arduino bunu kabul etti. Void setup'ın içerisinde bizim altı satırda yapacağımız işlemi şu anda iki satırda halletmiş olduk. Pin mode i dedik. Çünkü bildiğiniz gibi ne yapıyordu? For sistemi for'un içerisine bir kere girdiği zaman şart bozulana kadar aynı işlemi yaptırabiliyorduk. Burada geldi. İ'nin değeri ikidir dedik. İ'nin değeri iki. Bakın burada i'yi gördüğü yeri iki. Aslında biz pin tanımlarken şöyle yapıyorduk değil mi? iki output. Yukarıda bunu yazmıştık. I output dedik. Geldi önce ikiyi output yaptı. Sonra yukarıya çıktı. For'un içerisinde hala devam ediyor. i üç oldu output. i dört oldu output. i beş oldu output. i altı oldu output. i yedi oldu output. Sonra for'dan çıktı. Gördüğünüz gibi sırasıyla aynı işlemi for'un içerisinde yaptırmış olduk. Şimdi void loop'un içerisine gelelim. Burada da başka bir for döngüsü başlatalım.
Şimdi burada doğrudan for i eşittir iki dedim. Integer demedim. Çünkü neden? Zaten ben void setup'ın içerisinde integer'la bir defa i'yi tanımladım. Dolayısıyla bir daha integer i dememe gerek yok. Bir kere tanımladığımız zaman yeterli. Ben burada şu anda burada değil de bunu şurada tanımlasaydım da, yani nerede? Void setup'ın en üstünde int i diye bir değişken kullanacağım deseydim de olur muydu? Olurdu. Yani burada for'un içerisinde integer dememe gerek yoktu. Benim altı tane ledim vardı. Bunları sırasıyla yanmasını istiyorum. O zaman ne diyeceğim? Daha doğrusu zaten pinleri belli. sekiz, i küçük sekiz, noktalı virgül, i artı artı. Şimdi yeniden bir for döngüsü başlatmış oldum. Süslü parantez açıp süslü parantez kapatıyorum. Buraya da gelip diyorum ki dijital, dijital olarak çıkışları sür. Hangi çıkışları süreyim? İ'yi sür. Ne yapayım? bir yap. Yani high yap. Bildiğiniz gibi bir demek high demekti. Daha önceki derslerimizde bunu söylemiştik. Digital write i high. Yani i bir dediğimiz zaman da i'yi yak. Peki hangi i'yi yakacak? Şimdi for döngüsüne başladığı zaman hangi i'yi yakacak? Gelecek, for döngüsünün içerisine girecek. İ ikiymiş diyecek. İ sekizden küçük olana kadar i'yi bir artıracak. Ama her defasında digital write i bakacak iki, bir yaktım. üç olacak, yakacak. dört olacak. Sırasıyla yakması gerekiyor. Tabi bu işlemi çok hızlı yapmaması için şuraya ben delay beş yüz derim. Yarım saniye de bir diyelim. bir saniye aralıklarla görelim. bir saniye aralıklarla ledleri yakması gerekiyor. Şimdi hemen simülasyonumuzu başlatalım. Ledlerimizin yanıp yanmadığını simülasyonumuzda görelim. Şimdi kodlarımı kopyalıyorum ve simülasyon programına yapıştırıyorum. Simülasyonumu başlatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir saniye arayla ledlerim yandı. For döngüsü devam ediyor. Lakin ledler sönmedi. Çünkü biz sönsün demedik zaten. Ledler yansın dedik. Bir saniye arayla ledlerimizi yakabildik. Şimdi aynı kodu for'un içerisinden çıkıldıktan sonra for döngüsü başlatırız. I eşittir iki deriz. Yine aynı şekilde i küçük sekiz deriz. I artı artı dedikten sonra hemen buraya süslü parantezlerimizi açarız. İ'yi low yap. Bir saniye arayla da low yap. Tekrar simülasyonu başlatıyor. Önce sırasıyla yakacak. Sonra sırasıyla söndürmesi gerekiyor.
Ve artık bu işi biz void loop'un içerisinde yaptığımız için sonsuz kere devam edecek. Bu ledlerin sağdan sola, soldan sağa yanıp sönme olayını ise bizim şuradaki tanımladığımız sönme ve yanma şartlarına göre, yani i'nin değeri iki, i küçük sekiz ise i eksi eksi diyelim burada da, yani i'yi bir bir azaltsın. Yani tam terse çeksin. Bu sefer de i büyük iki olana kadar diyelim. bir bir azalt diyelim. İ'nin değerini sekiz olarak atadık. Hatta son ledimizde sönsün istiyorsak burayı bir diyeceğiz. İ birden büyük olana kadar diyeceğiz. Burayı da yedi diyebiliriz. Çünkü i zaten biraz sonra sekiz olmuştu. İ'yi yediye eşitleyelim. yedi numaralı ledimizi tekrar yaksın. Daha sonra bir olana kadar bir bir azaltsın. birden büyük olana kadar bir bir azaltsın. Bakın burada ne dedik? Azaltsın dedik. Şimdi simülasyonumu başlatıyorum. Öncelikle yukarıdaki yirmi altıncı satırdaki for çalıştı. Daha sonra sönme ile ilgili olan forumuz çalıştı. Bu sefer de tersine i'yi bir bir azaltarak devam ediyor. Ve bu döngü artık void loop'un içerisinde sonsuz şekilde devam ediyor. Buradaki animasyonu, efekti, ledlerinizin nasıl yanmasını istediğinize göre for döngüsü içerisinde oynayarak belirleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi for döngüsü birbiriyle aynı olan sıralı işlemleri yaptıracağımız zaman, seri işlemleri yaptıracağımız zaman onlarca, yüzlerce satırda yapabileceğimiz birçok kodu, birçok saymayı, birçok sıralı işlemi gördüğünüz gibi tor topu üç satırlık kodun içerisinde seri bir şekilde yapabiliyor. Gördüğünüz gibi yüklemiş olduğumuz şekilde kodlarımız düzenli bir şekilde çalıştı. Onlarca satırda yapabileceğimiz kodları tor topu altı satır içerisinde halletmiş olduk. Artık buradaki animasyonu kullanacağınız şekle göre, kullanacağınız donanıma göre değiştirebilirsiniz. Dilerseniz sizler de daha önceki görmüş olduğumuz örneklerden devreye bir tane potansiyometre bağlayarak ledlerin yanma hızını belirleyebilirsiniz. Burada tek yapmanız gereken şey devreye bir tane potansiyometre bağlayarak potansiyometreden okuduğunuz değeri delayın içerisine atadığınız zaman ledlerin yanma sönme hızını bu şekilde belirleyebilirsiniz. Bugün sizlerle Arduino içerisinde kullanabileceğimiz for döngüsünün kullanım mantığını kavramış olduk. İlerleyen derslerimizde for kullanımı ile ilgili bolca örneğe kanalımda yer vermiş olacağım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.